Uçsuz bucaksız, gri ve hırçın bir okyanus. Atlantik, yüzyıllar boyunca sırlarını derinliklerinde sakladı. Ancak bin sekiz yüz yetmiş iki yılının Aralık ayında suların üzerinde yüzen bir sır, tarihin en büyük denizcilik gizemini başlatacaktı. Mary Celeste, hiçbir canlının olmadığı ancak her şeyin yerli yerinde durduğu o efsanevi hayalet gemi. yedi Kasım bin sekiz yüz yetmiş iki. Mary Celeste, New York limanından İtalya'nın Genova kentine gitmek üzere demir aldı. Kaptan Benjamin Briggs yanına eşini ve iki yaşındaki kızını da almıştı. Geminin ambarı bin yedi yüz varil saf alkol ile doluydu. Her şey rutin, her şey güvenli görünüyordu. Kimse bu yolculuğun ailenin ve mürettebatın sonu olacağını düşünmemişti. Yolculuğun ilk günlerinde her şey yolundaydı. Kaptan Briggs disiplinli ve tecrübeli bir denizciydi. Eşi Sarah piyanosunu bile gemiye getirmişti. Akşamları kamarada duyulan müzik sesleri ve küçük Sofya'nın neşesi geminin huzurlu dünyasını tamamlıyordu. Ancak bu ev ortamı okyanusun ortasında aniden buharlaşacaktı. Mary Celeste'den bir hafta sonra yola çıkan Dei Gratia adlı gemi, Azores adaları yakınlarında tuhaf bir şey fark etti. Ufukta yelkenleri düzensiz bir şekilde asılı duran ve sanki bir hayalet tarafından yönlendiriliyormuş gibi yalpalayan bir gemi vardı. Kaptan Morehouse dürbünüyle baktığında güvertede hiçbir hareketlilik göremedi. Dei Gratia'nın mürettebatı Mary Celeste'ye yanaşıp güverteye çıktığında ürpertici bir sessizlikle karşılaştı. Gemi sapasağlamdı. Yiyecekler hala masadaydı. Mürettebatın eşyaları kamaralardaydı. Ancak tek bir insan nefesi bile yoktu. Sanki birisi parmağını şıklatmış ve on kişiyi aynı anda buharlaştırmıştı. Bir söylentiye göre gemi bulunduğunda kahvaltı sofrası hala kuruluydu ve çaylar sıcaktı. Gerçek daha az dramatik olsa da mürettebatın gemiyi çok acele bir şekilde terk ettiği ortadaydı. Günlük açık, kalem yerindeydi ama son giriş yirmi beş Kasım'da yapılmıştı. on gün boyunca bu gemi okyanusun ortasında kendi kendine nasıl yol almıştı? En büyük ipucu gemideki tek filikanın eksik olmasıydı. Mürettebat gemiyi isteyerek terk etmişti. Ama neden? Gemi batmıyordu. Ambarı doluydu ve saldırıya uğramamıştı. Kaptan Briggs gibi tecrübeli birinin güvenli gemisini bırakıp küçük bir filikayla açık okyanusa açılması için hayal edilemez bir korku yaşamış olması gerekiyordu. Mürettebat ambara indiğinde bin yedi yüz varilden dokuz tanesinin boş olduğunu fark etti. Alkol sızmış olabilir miydi? Belki de kaptan bir patlamadan korkmuştu. Ancak Mary Celeste'de hiçbir yanık izi veya patlama belirtisi yoktu. Yine de alkol buharının yarattığı sanrılar mı yoksa görünmez bir gaz sızıntısı mı onları ölüme itmişti? Geminin seyir defterindeki son not Santa Maria adasının yakınlarında yazılmıştı. O andan geminin bulunduğu ana kadar geçen on günde neler yaşandığına dair tek bir kanıt yok. Mürettebatın denize mi düştüğü yoksa adaya mı ulaşmaya çalıştığı hala dev bir soru işareti.
on gün boyunca Mary Celeste dümende kimse olmadan yüzlerce mil yol kat etmişti. İlk akla gelen teori korsan saldırısıydı. Ancak gemideki değerli hiçbir şeye dokunulmamıştı. Altınlar ve kargo yerli yerindeydi. Bir diğer teori ise mürettebatın alkol varillerini ele geçirip isyan çıkardığı ve kaptan ailesini öldürüp kaçtığıydı. Fakat güvertede tek bir damla kan izine rastlanmadı. Bazıları dev bir ahtapotun mürettebatı tek tek topladığını söyledi. Bazıları ise bir su hortumunun, water spout, gemiyi vurup herkesi denize fırlattığını. Doğaüstü olaylara inananlar için Mary Celeste, okyanusun bizzat kendisi tarafından yutulmuş bir kurbandı. Ama geminin fiziksel durumu bu denli sert bir doğa olayına maruz kalmadığını gösteriyordu. Tıpkı Dyatlov geçidinde olduğu gibi Mary Celeste için de infrases teorisi öne sürüldü. Okyanus dalgalarının ve rüzgarın yarattığı düşük frekanslı seslerin mürettebatta ani bir çıldırma ve kaçma arzusu yaratmış olabileceği düşünülüyor. Duyamadıkları bir ses, onları kendi rızalarıyla okyanusun derinliklerine çekmiş olabilir mi? Gemi Cebeli Tarık'a çekildi ve aylar süren bir dava başladı.
The disappearance of the crew remains an enigma.
Kurtarma ekibinden Kaptan Morehouse bile cinayetle suçlandı.
This vessel tells us little.
Ancak hiçbir kanıt bulunamadı. Mary Celeste personeli hiçbir zaman bulunamadı.
The disappearance of the crew remains an enigma.
Hiçbir ceset kıyıya vurmadı. Onlar tarihin tozlu sayfalarında birer hayalete dönüştüler.
This
Olaydan sonra Mary Celeste lanetli ilan edildi. El değiştirdiği her sahibi şanssızlıklar yaşadı. Sonunda bir sigorta yolsuzluğu için kasten karaya oturtuldu. Ama geminin fiziksel varlığı yok olsa da o on kişinin okyanusun ortasında neden ve nasıl yok olduğu sorusu hala her dalga sesinde yankılanıyor. Mary Celeste, Atlantik'in en büyük sorusu olmaya devam ediyor. Teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, bin sekiz yüz yetmiş iki yılının o karanlık Kasım ayında yaşananlar asla tam olarak bilinemeyecek. Belki de bazı sırlar okyanusun derinliklerinde, dalgaların altında sonsuza dek saklı kalmalıdır. Gerçek, suyun altındaki sessizliktedir.